Açıkça devam ediyor sayın seyirciler. Hem Halktv Ana Haber 19'da başlayan ve işte özür dilerim 18'de başlayan, normal saatini de aşan saat 21'e kadar süren İrfan Değirmenci ile Halktv Ana Haber'de Tatvan'daki helikopter kazasına ilişkin bütün detayları sizlere aktardık. Biz de aynı zamanda 21'de başlayan programımızın şu anki bölümüne kadar gündemimiz, diğer gündemimizi bir kenara ayırıp önceliği bu konuya verdik. Yine bu konuda sizlere aktarmamız gereken çok önemli bir yeni gelişme olduğunda anında sizinle paylaşacağız sayın seyirciler. Ama şimdi yavaş yavaş diğer açıkça için planlamış olduğumuz gündem başlıklarına geçiyoruz. Aytunç Erkin'le birlikteyiz, Ahmet Zeki Üçok'la birlikteyiz, Barış Pehlivan'la birlikteyiz ve Tuba Torun'la birlikteyiz. İlk işleyeceğimiz konu İnsan Hakları Eylem Planı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı eylem planı ve bu planın kamuoyunda yankılanış şekli. Şimdi bu anlamda öncelikle hukukçu Tuba Torun'a sormak istiyoruz. Tuba Hanım, Türkiye'nin insan hakları karnesi açısından durumu neydi? Ve de hani sanki 19 yıllık bir iktidarının 19. yılında bir işte ifadeyi özgürleştireceğiz, şunu özgürleştireceğiz, bunu özgürleştireceğiz demesini nasıl karşıladınız bir hukukçu olarak?
Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşması, İnsan Hakları Eylem Planı'nı açıklama konuşmasını yaklaşık 1,5 saat sürdü zaten. Bir saat tamı tamına detaylarını açıkladı. Dinledim. Her bir cümlesine dair not aldım aslında. Ve çok üzülerek de dinledim bir taraftan. Çünkü az evvel dediğiniz gibi 19 yıldır iktidarda olan bir siyasi iktidarın, bir cumhurbaşkanının, bir partinin 19. yılında gelip aslında anayasamızda altına imza attığımız bütün uluslararası sözleşmelerde var olan hükümleri, ilkeleri tekrar bize sayması beni çok üzdü. Ve 19 yılın sonunda geldiğimiz noktaya baktığımızda iktidara geldikleri tarihte var olan düzenin çokça yargı bakımından, adalet bakımından gerisinde olduğumuzu da çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Diyor ki İnsan Hakları Eylem Planı'nda 9 amaç, 50 hedef, 393 faaliyet var diyor. Bunları sıralamışlar. Ve baktığınızda işte sloganı özgür birey, güçlü toplum, daha demokratik bir ülke diyor. Şimdi daha kelimesine dikkat etmek lazım. Aslında demokratik olduğumuzun kabulüyle daha demokratik olacağımızı vaat ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ve partisi diyelim, iktidarı. Ve örneğin işte insan onurundan bahsediyor, insanlık onurundan bahsediyor. Şimdi bakıyorsunuz Daha 2 gün önce biz çıplak aramalardan konuşuyorduk. Çıplak aramaların olmadığı iddiasıyla siyasi iktidar mensubu bir milletvekili yani işte günlerce gündemde kaldı. Hatta ondan önceki hafta, daha önceki haftada bir beyanatı var. Oturduk bununla ilgili yazı yazmak zorunda kaldık hukukçular olarak. Ya da ifade özgürlüğü diyor mesela. İfade özgürlüğü deyince aklıma direkt benim Cumhurbaşkanı hakaret davaları geldi. Rakamlara bir bakayım dedim. 2014 ve 2019 yılları arasında sadece 5 yılda 63.041 kişiye dava açılmış. Bunun 9.554 bini mahkumiyet almış şimdi. Hangi ifade özgürlüğü? Bakıyorsunuz işte insan hakları, adı İnsan Hakları Eylem Planı. 8 Mart'a yaklaşıyoruz. Kadının insan hakları konuşuluyor her tarafta. Elektronik kelepçe tamamen kadına yönelik şiddeti önlemek amacıyla çıkarılmış bir tedbir aslında. Ve 2018 yılında yaklaşık 359 bin koruma kararı alınmış şiddetle ilgili ve pilot bölge seçilen İstanbul'da yalnızca 5 tane elektronik kelepçe kullanılmış. Ama geçtiğimiz günlerde Boğaziçi direnişinde 25 öğrenciye ev hapsi verildi. Ev hapsi biliyorsunuz ki elektronik kelepçeyle uygulanan bir yöntem. Yani bir anda 25 kişiye, 25 öğrenciye yalnızca anayasal haklarını, bir temel hak ve özgürlüklerini savundukları için hiç gerekçesiz, ki gerekçelerden de bahsediyor İnsan Hakları Eylem Planı'nda. Diyor ki kararlar gerekçeli olmalıdır diyor ama verilen kararlar Türkiye'de gerekçesiz. Hukuka uygun olmayan bir dolu karar var ve kadınlar için şiddeti önlemek için çıkarılan 2015 yılında yine bir 8 Mart günü çıkarılan elektronik kelepçe yöntemi Boğaziçi'li öğrencilere uygulanıyor. Gazetecilerden bahsediyor. <laughs> Bakıyorsunuz yani gazeteciler yanında oturuyor. Ağır bedelini ödemiş bir gazeteci örneğin. Her an her gün bir bedel ödeyen gazetecinin haberini okuyoruz biz bu ülkede. Gazeteciler hapiste. Avukatlardan bahsediyor. Avukatlara tanınan bazı haklardan bahsediyor. Avukatlarımız içeride cezaevindeler. Ve tutukluluk süresinden bahsediyor. Kısaltacağız diyor. Uzun tutukluluk süresince içeride olan bir sürü avukatımız var şu anda. Kavala'yı, Demirtaş'ı söylemeye gerek bile duymuyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tutuklanmaları hukuka aykırıdır dedi. Ama hala Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, yani bugün altına imza attığımız bütün yasalar çerçevesinde en üst merciğinin verdiği kararları bile görmezden geldiğimiz bir noktadayken işte biz İnsan Hakları Eylem Planı'nı dinliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından. KHK'lılar var.
Hala hakları iade edilmemiş KHK'lılar, hocalar her gün bana mesaj atıyorlar. Halk TV'de dile getirir misiniz diyorlar. Gündemlerimiz, hani her gün o kadar çok gündemimiz var. Her gün o kadar çok insan hakkı ihlali yaşıyoruz ki bazen işte KHK'lılardan bahsedemiyoruz, sonra sitem ediyorlar.
Çok özür dilerim, bu KHK'lılardan dediğiniz için şey yapayım. KHK'lılara gelmeden önce biliyorsunuz Balyoz Ergenekon askeri casusluk süreci vardı. O süreçte birçok genç subay, astsubay çocuk ihraç edildiler. Ya işte ahlak dediler, disiplinsizlik dediler, şu. Hepsi Anayasa Mahkemesi'nden ihlal kararı aldı. Geriye dönme, daha bakın 2009-2010'larda olan şeylerin geriye dönüşünü sağlayamayan çocuklar var. Yani KHK'lılar daha yani bu şeyde çok yeni bana sorarsanız ki bu kadar geçmişten gelen bu çocuklardan işte bazı astsubaylar gazetelerde, hatta ben çok yardımcı olmuştum.
Hı hı.
Kuş satıyordu, işte radyo tamirciliği yapıyordu. Ve o olan komando kapıda işte güvenlik görevlisi falan böyle şeyler yapıyor. Bunlar daha geriye dönemediler ve her dönme çabalarında da idare, Milli Savunma Bakanlığı kararları temyiz etti.
Evet, evet, evet. Şimdi
Yani şöyle, yargıda hakları teslim edilen,
Tabii Anayasa Mahkemesi ihlal kararı veriyor.
ancak bu kumpasların hayatlarında yarattığı mağduriyet giderilmeyen insanlar.
Ki var.
Hı.
Evet. Yani işte Anayasa Mahkemesi ihlal kararı veriyor. Çocuk diyor ki bak Anayasa Mahkemesi bana diyor, olmaz diyor. Gitti seninle ilgili şu dava aç. Evet. Dava açıyor idare mahkemesine. İdare mahkemesine kazanıyor, temyiz ediyor. Temyiz ediyor, Danıştay'a gidiyor. Danıştay'da oluyor. Yani ömürleri çocukların o atıldığı günden bu yana değişmedi.
yıllar geçiyor. Evet. Evet, evet. Şimdi mesela HSK'dan bahsediyor yine konuşmasında.
Hı hı.
HSK'nın yapısını biz değiştirdik diyor. Böyle marifetli marifetli söylüyor. Ama HSK'nın yapısıdır zaten bizim bugün temel şikayetlerimizden bir tanesi. 13 üyeden oluşuyor. 13'ünün tamamı da Cumhurbaşkanı atıyor. Kimi kime şikayet ediyorsun? Kanunu yanlış uyguladığı için normalde hakim savcı kuruluna, yargı mensuplarına, hakimleri, savcıları şikayet edebilirsiniz. Ama şikayet ettiğimizde ben bugüne kadar hiç sonuç aldığımızı görmedim anayasa değişikliğinden beri. DGM'yi kaldırdık diyor. Şimdi DGM'yi kaldırdınız ama yerine sulh ceza hakimliklerini getirdiniz. Özel görevli mahkemeleri kaldırmakla övünüyorsunuz ama yerine nereye bağlı olduğu tam olarak bilinmeyen sulh ceza hakimliklerini getirdiniz ve verilen kararlar, o gerekçesiz verilen tutukluluk kararları her gün tartıştığımız, her gün hukuka aykırılığını türlü türlü açıklamaya çalıştığımız kararların müsebbibidir. Yargı bağımsızlığını ortadan kaldırdınız, siz özel görevli mahkemeleri kaldırdık diyorsunuz ama yargı bağımsızlığını bize geri verin. Yani meselemiz DGM'ler değil zaten şu anda.
Tarafsızlığı ve bağımsızlığı kendileri çıkarmış gibi konuşuyorlar. Yani konuşmaya baktığınızda sanki tarafsızlığı ve bağımsızlığı mahkemelerin kendileri tesis etmiş gibi konuşuyorlar. Ama bizim tarafsızlığımız ve bağımsızlığımız kalmadı. Bu ülkede her gün adalet diye haykırıyor insanlar. Herkes. Çünkü açlık da adalete bağlı aslında. Yolsuzluklar. Bugün 5 tane müteahhidin kazandığı paraları konuşuyoruz biz her gün. Sarayın 10 milyonluk harcamasını, günlük 10 milyonluk harcamasını konuşuyoruz. Ama insanların ekmek parasını, 20 milyon işsizi konuşmuyoruz diğer yandan. 128 milyar dolar nerede diyoruz? Bu da çünkü adalete bağlı. Bu da insan haklarına bağlı aslında. Çünkü adalete güven olmayınca o ülkede ekmek de kazanılmıyor. Çünkü yatırım yok, güven yok, işsizlik diz boyu. Dolayısıyla da insanlar ekmek bulamaz noktaya geliyor. Yani adalet aslında her şeyin temelinde var olan şey. Ben devam etmek istiyorum izninizle.
Tabii buyurun.
Masumiyet karinesi diyor. Ama o masumiyet karinesi, hani böyle dolu dolu söylediği masumiyet karinesinin esamesi okunmuyor bugünlerde. Masum insanlar cezaevlerinde ve cezaevleri dolup taşmış durumda.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki çocuklar işte Tuba Hanım, siz onların zaten yakından takip ettiniz, oradaydınız. Yani eğer bir yargı insan hakları eylem planıyla başlayacaksak ilk yapılacak hareket bir yılla 3 yıl arasında yargılanan, yani şu anda yatıyorlar, o çocukları serbest bırakırsın.
Evet, evet. Evet.
Bir adım atmış olursun. Yani bu iş, yani sözünüzü kestim kusura bakmayın ama teori ve pratik dediğimiz şey, teoride her şey çok güzel.
Evet, evet, evet. Estağfurullah.
Pratik, uygulama, mesele uygulamada.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani
Esas sorun bu.
Yani
Boğaziçi en yakın örnek olması
En yakın örnek
tabii.
anlamında önemli.
olduğu için daha çok örnek var. Konuşuruz onları zaten.
Yani hükmün açıklanmasının geri bırakılması verilebilecek. Ya bu uygulama da böyledir. Suçlarda siz cezaevine koyamazsınız insanları. Bu böyledir zaten yani.
Yani yatarı yok deriz. Yatarı yok.
Tabii yatarı yok yani. Halk arasında öyle deriz.
Yatarı hani infaz kanununa göre yatarı olmayan suçtan tutuklusunuz. Yani böyle düşün.
Birisi var burada. Bir yatarı yok.
Anlatacağım.
<laughs> Barış var.
Evet, şimdi kendisi de gelecek. Bakın cezaevleri sayısı ve bugün hatta geçtiğimiz gün bizim insan haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gülizar Biçer Karaca da çok güzel rakamlar verdi. Mesela verdiği rakamlardan biri 2005 yılında 55 bin insan cezaevindeyken 2020 yılında 271 bin olmuş. Ve dünyanın en büyük adliyesini yaptık diye övünüyorlar. Hatta hala cezaevi inşa etmeye çalışıyorlar. Cezaevi inşa etmeye çalışan bir ülkede adalet yok demektir zaten. Çünkü sürekli af çıkıyor. Ama sürekli af çıkması aslında adalet sisteminizin çökmüş olduğunun en belirgin göstergelerinden biridir. Ve yine diyor ki Gülizar Hanım çok güzel bir yani peş peşe rakam vermiş. 7 yıl önce bir eylem planı yine açıkladıklarında amaçları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde açılmış dava sayısını Aslında düşürmekti. Ve bakıyorsunuz o zamanlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye aleyhine açılan dava oranı %11,3'müş. Yani bundan 7 yıl önce, işte 2008'de. 2020 verilerine göre %18'e çıkmış. Yani azalmamış.
Yani o mahkemeye açılan davaların %11'i Türkiye ile ilgiliyken bu kaça çıkmış?
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, evet.
%18.
%18, yani neredeyse 5 davadan bir tanesi Türkiye ile ilgili.
%18'e.
Bu çok korkunç bir tablo.
Sayısal şey nasıl acaba? O konuda bilginiz var mı? Hani 2008'de atıyorum 5000 dava vardı. 2020'de kaç bin dava?
Tam sayısını bilmiyorum, onu da araştıralım. Hatta şimdi program esnasında bakarız. O zamanlar mesela Rusya, İtalya, Ukrayna, Sırbistan'dan sonra 5. sıradaymışız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde. Şimdi Rusya'dan sonra 2. sıradayız dava dosyası sayısı olarak. Ve yani aslında yine de çok da uzatmak istemiyorum. Gelecek olursak bütün bu sıralananlar İnsan Hakları Eylem Planı'nda hakikaten temel hak ve özgürlüklerimizin bir nevi özeti, ince detaylar yapılmış. Evet, olumlu dediğimiz düzenlemeler de var. Örneğin kadınlarla ilgili ısrarlı takip düzenleme altına alınacak, yani ceza yasasına alınacak anladığımız kadarıyla. Ya da mesela eşe karşı işlenen suçlarda boşanmış olanlar da yine kapsam içerisine alınacak. Bunlar iyi.
Israrlı takip ne demek Tuba Hanım?
Israrlı takip bir şiddet suçudur. Yani bir nevi tacizdir. Israrla bir kişiyi rahatsız etmek, peşini bırakmamak. Yani genellikle cinsel içerikli, cinsel dokunulmazlığa yönelik olarak yapılır. Sürekli mesaj atmak, takip etmek gibi, rahatsız etmek aslında. Biz özellikle dijital mecrayı kullandığımız
Dolayısıyla buna ilişkin daha ağır bir yaptırım öngörülmesi olumlu diyorsunuz.
daha ağır yaptırım değil. Bu hiç yoktu düzenlemede.
Hiç yoktu.
Israrlı takip suç olarak düzenlenmiyor Türk Ceza Kanunu'nda. Ama düzenleyeceğiz diyorlar. Bu olumlu bir şey. Çünkü özellikle dijital mecraların çok kullanıldığı bu süreçte çok başımıza gelen bir suç bu. Hepimizin, özellikle kadınların, erkeklerin de yaşadığı bir suç tipi aslında. O yüzden bu anlamda olumlu. Ama zaman zaman bu reformları adalet, yargı hakkında sıralıyorlar. Biliyorsunuz peş peşe yargı reformları konuştuk biz geçtiğimiz yıllarda. Ve sıraladıkça sanki bir şey yapılıyormuş gibi hissediyor insanlar. Oysa ki bunlar bir göz boyamadan ibaret. Ben bunu sahada aktif avukatlık yapan biri olarak açıkça söyleyebilirim. Çünkü aldığım kararların neticelerinde bile ben bir değişiklik göremiyorum. Adliyede işimi yaparken ben bir değişiklik göremediğim gibi bir geriye gidişe şahit oluyorum. Toplumsal davaları takip ederken, yıllardır kadın örgütlerinin avukatlığını yapıyorum, takip ederken ben hep bir geriye gidişe şahit oluyorum. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz?
Aslında var olan yasalarımızı ki bence dünya hukuk sisteminde incelediğinizde kötü yasalara sahip değiliz. Her ne kadar bu insan hakları eylem planının sonu anayasaya varacak dediyse de Cumhurbaşkanı Erdoğan, biliyorsunuz zaten yeni anayasadan sürekli bahsediliyor. Marifet yeni bir anayasa, sürekli yasaları konuşup yazılı olarak onları düzeltmek değil. O sıraladıklarınızı uygulamakta. Sıralamakla bir değişiklik olmuyor. Onları uygulamaya geçirmekle bir değişiklik oluyor. İnsanlar artık somutta kendini güvende hissetmek ve başlarına bir şey geldiğinde ya evet gerçekten de bunun cezasını alır, ben güveniyorum adalete diye açık yüreklilikle dile getirmek istiyorlar. İnsanlar artık sosyal medyada adalet aramak istemiyorlar. Sosyal medya adaleti diye bir şey çıktı.
Evet.
Bir yandan da bunu eleştiriyorlar. Ama insanlar çaresizlikten sosyal medyada adalet arıyorlar. Yoksa sosyal medya değildir adalet tesisinin mecrası. Mahkemelerdir. Ama ben burada mahkemelere, yargıya asla hakaret etmek istemem. İşini çok iyi yapan mensuplarımız da var. Fakat yani sakın yanlış anlaşılmasın, amacım aşağılamak ya da kötü konuşmak değil. Sadece ciddi anlamda siyasi iklimin, siyasi iktidarın etkisi altında kalmış bir yargı mekanizmamız var artık. Yürütmeyi de yasamayı da denetlemesi gereken denge denetleme mekanizması diyoruz. Yani yargı o kadar önemli ki demokrasinin en temel ayaklarından biridir. Herkes mutlak güçle rayından çıktığında dur diyecek mekanizma yargıdır. Ama bugün bakıyorsunuz işte DGM'leri kaldırdık diyen siyasi iktidar Anayasa Mahkemesi'ne hiçbir şekilde, yani Yargıtay'da bir gün bile görev yapmamış savcı İrfan Fidan'ı atıyor. Diyor ki yine insan hakları eylem planında kıdemli yargı mensupları yetiştireceğiz diyor. Kıdemli olmayanları koymayacağız o koltuklara diyor. Ama siz Yargıtay'da hiç görev yapmamış bir insanı, bütün gelenekleri de aslında bir nevi evet yani uygulama neticesinde yasalaşmış neredeyse uygulamayı devreden çıkararak bir savcıyı Anayasa Mahkemesi'ne Yüce Divan sıfatıyla görev yapan yere yerleştiriyorsunuz.
Teamülleri.
Yani burada bir çarpıklık var. Sizin o zaman söylediğinizle yaptığınız kesinlikle birbirini tutmuyor.
Evet.
İnandırıcılığınızı yitiriyorsunuz ve insanlar artık samimiyet istiyor. Ve bu samimiyetsizlik AK Parti'ye de siyasi iktidara da kendi ortaklarına da kaybettiriyor. Bunu da göreceğiz önümüzdeki zamanlarda.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi